Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da 7 yıl aralıksız savaşmak zorunda kalmış, varını yoğunu kaybetmiş, dahası elindeki toprakları işgal edilmiş bir milleti ayağa kaldırmayı başarmıştır. Peki bunu nasıl yapmıştır?
Temel ilke Türk milletinin onurlu ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır.
Bu ancak tam bağımsız olmakla sağlanabilir.
Ne kadar zengin ve bolluk içerisinde olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir millet, uygar insanlık karşısında uşak durumunda kalmaktan öteye gidemez.
Yabancı bir devletin koruyuculuğunu ve kollayıcılığını istemek, insanlık niteliklerinden yoksunluğu, güçsüzlüğü ve miskinliği açığa vurmaktan başka hiçbir şey değildir.
Oysa Türk'ün onuru, kendine güveni ve yetenekleri çok yüksek ve büyüktür.
Böyle bir millet esir yaşamaktansa mahvolsun daha iyidir. Öyleyse ya istiklal ya ölüm.
Hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bütün ümidim Türk gençliğidir sözünün bilincinde olan Haydarpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak her zaman izindeyiz ata.